Ben Ali Hoca. Matematik Benimle Kolay kanalına hoş geldiniz gençler. Bugün sizlerle veri analizinin ilk konusu olan sütun grafiğini yapacağız. Evet, sonra ise daire grafiğine geçeceğiz. Özellikle burada nasıl yapıldığına bakalım bir. Hangi durumlarda sütun grafiği gençler? Tabii ki bunu 6. sınıftan beri görüyorsunuz. Ama özellikle karşılaştırma varsa bizim için sütun grafiğini çizmek en iyisidir. Hangi durumlarda bakın yapıyorlarmış? Seçimlerde siyasi partiden aldığı oy miktarları, bir okuldaki öğrencilerin şubelerine göre kız ve erkek sayıları gibi durumlarda karşılaştırma yapılıyorsa mutlaka bu nedir? Gençlerin bu mutlaka nedir? Bir sütun grafiği çizmek lazım. Şimdi ise bakalım. Şunu bir şöyle çizelim. İlk önce bize bilgimizi güzelce okuyalım gençler. Yukarıda sütun grafiğinde Cumhuriyet Ortaokulu'nun kız ve erkek öğrenci sayıları verilmiştir. Erkekler maviyle, kızlar da pembeyle gösteriliyor. Okulda aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. İlk önce bakın şunu yapalım isterseniz. Tüm sınıflar verilmiş. 5. sınıflar, 5, 6. sınıflar, 7. sınıflar, bir de 8. sınıflar var değil mi gençler? Evet, şunların altını çizelim. Evet. Şimdi bakın 5. sınıflar 120 artı 100 toplam 220 kişi. 6. sınıflar bakın 120 var bir de 140 var değil mi gençler? Toplam o yüzden ne kadar toplam? 260 kişi oluyor. 7. sınıflarda aynı şekilde 90 artı 120, 90 artı 120 210 kişi. 8. sınıflarda ne olacak gençler? 100 artı 130 230. Evet. Okulda 5. sınıfa giden öğrenci sayısı 7. sınıfa giden öğrenci sayısından 20 fazladır diyordu A şıkkında. Bakın 5. sınıfa giden öğrenci sayısı 220. 7. sınıfa giden öğrenci sayısı 210. Gençler 10 fazladır, 20 fazla değildir. O yüzden bu yanlış. B şıkkına bakalım. 6. sınıfa giden öğrenci sayısı, 6. sınıfa giden öğrenci sayısı, 6. sınıfa giden öğrenci sayısı kaçtı gençler? 260'tı. 8. sınıfa giden erkek öğrenci sayısının 2 katıdır. 8. sınıfa giden erkek öğrenci sayısı gençler kaç ki? 130 kişi. 260, 130'un 2 katı olduğu için o yüzden cevabımız gençler ne olacak? B şıkkı olacak. Şimdi ise gençler diğer sayfaya geçelim. Aşağıda grafikte bir okulun kantine satılan simit ve tost sayılarının günlerine göre dağılımı verilmiştir. Kantinci simitlerin tanesini diyor, simitlerin tanesini 1 liradan satıyor. Tostların tanesini 2,5 TL'den sattığına göre hangi gün simit ve tostlardan eşit miktarda kazanç elde edilir diyor. Bakın hangi miktar, hangi gün diyor. Bakın biz tabii ki burada salı gününe bakıyorum gençler. Salı günü tost daha fazla, simit daha azdır değil mi? O yüzden şimdi şöyle yazalım isterseniz. Salı, ilk önce pazartesi günümüz var tabii ki. Gerçi şıklarda pazartesi olmadığı için direkt bir salıdan başlayalım.
Gençler salı günü baktığımız üzere salı günü simit 30 tane, tosta 50 tane gençler. Tabii tost hem daha pahalı olduğu için hem daha fazla olduğu için kesinlikle miktarlar, kazançlar aynı olmaz. O yüzden salı günü olmaz gençler. Çarşamba gününe bakalım. Çarşamba günü de aynı şekilde bakın. Simit bu sefer 60. Yazalım bir isterseniz. Simit 60. Tost da 40. Şimdi simit 1 liraydı. Tostumuz 2,5 liraydı. 60 çarpı 1 60. Burada ise 100 lira yapar. Burada kazançlar gençler aynı değildir. Şimdi ise Perşembe'ye bakalım. Perşembe günü simit 50 tane. Tost gençler kaç tane? 20 tane. Simidimizin tanesi 1 liraydı. Buradan 50 lira kazanç elde ediyoruz. Tostumuzun tanesi 2,5 liraydı. 20 ile de 2,5 çarpımı yine 50 lira yapar. Yani Perşembe günü gençler ne olmuş olurlar? Eşit olmuş olurlar. Evet gençler, bu soruda bu şekilde yapınca bakın çok rahat bir şekilde yapıyorsunuz. Şimdi ise diğer sayfaya geçelim gençler. Daire grafiği farklı durumlarda ait verilerin oransal karşılaştırılması için kullanılır. Ne demek istiyor gençler bu? Oransal karşılaştırılması için kullanılır. Yani 360'a göre veyahut da yüzdeye göre kullandığımızı ifade eder gençler. Biz bunu yüzdeye bir de merkez açı kullanarak gösteriyoruz. Dairenin merkez açısı ölçüsü 360 derece olduğundan biz tüm verileri 360'a oranlayarak gençlere yapıyoruz. Bakın. Tüm verileri ona binaen yapıyoruz. Ona göre yapıyoruz. Evet gençler, şimdi ise örneğe geçelim isterseniz. Hep birlikte örneği inceleyelim. Şimdi burada bakın toplam ilk önce yapacağımız şey ne kadardı? Toplam harcama ne kadar bakalım bir. Toplam harcama. Toplam harcama gençler, bunun hepsini topluyorum. 900 artı 1200 artı 600 artı 1500 artı 1800. Gençler burada ne olacak toplam harcama? 6000 TL'ymiş toplam harcama. Şimdi biz ne yapacağız ilk önce gençler? Faturalara bakalım. Faturalarınkine bakalım gençler. Şimdi faturalar ne kadar? 900 TL. Burada ne yapmamız gerekir? Orantılamamız gerekir gençler. 6000 TL'de 900 lira ise 360'da ne kadardır diyoruz gençler. Bunun işlemini yaparken doğru orantıdır bu. Ben size şöyle bir kolay yöntem göstereyim. Karşılıklı olanları çarpın, diğerine bölün. X nedir?
360 çarpı 900 bölü 6000. Evet. Sonra gerekli sadeleştirmeleri yaparsak gençler, bakın sadeleştirmeleri yaparsak bakın burası bir kere bu sıfırla bu iki sıfırla bu iki sıfır gider. Bu sıfırla bu sıfır gider. 36 ile 6 sadeleştiği zaman burası 6 kalır. Burası gençler 9'du. 6 kere 9 gençler ne olacak? 54 lira olacak. Faturamız ne kadar? 54 lira. Eğitim ise aynı şekilde yine 6000'de 1200 lira ise 1200 lira ise 360'da ne kadardır diyoruz. Orantılıyoruz gençler yine. Bunları gençler yine orantılıyoruz. Oran yapıyoruz bakın. Biz bunu buna böldüğümüz 5 ile bölüyorum. 5'e böldüğüm zaman 1200, yine 5'e böldüğüm zaman x nedir gençler? 72'dir. Evet. Şimdi ise gençler, evet gençler eğitim ne kadar bulduk? 72 derece bulduk değil mi? Eğitim ne kadardı? 1200 TL idi. Bakın 1200 TL idi. Şimdi bakın şunu eğlence ne kadar gençler? Eğlencemiz 600 TL. Bakın 600 TL. Ben size şöyle kısa bir yol göstereceğim. 1200 TL 72 ise 600 TL gençler ne kadar olacak? Tabii ki derece olarak. Bunun derecesi de 1200, 600, yani 600 1200'ün yarısı olduğu için 72'nin yarısı da 36 derece olacak gençler. Bakın şöyle pratik olarak yapabilirsiniz. Farklı bir renkli kalemle devam edeyim. Şimdi gıdamız ne kadar gençler? 1500 lira. Gıda, şöyle gıdayı şuraya yapayım isterseniz. Bakın gıdayı ne kadar? 1500 lira. Yine aynı oranı yapacağım. 6000'de 1500 TL ise 360'ta gençler ne kadardır? Bakın bu bunu 4'e bölünüyor gençler. Bunu da 4'e bölelim. X ne olmak zorunda gençler? 90 derece olmak zorunda. Şimdi ise ev taksidine bakalım. Ev taksidi. Gençler ev taksidini şöyle bir kez daha yazayım. Biraz kötü oldu. Evet, ev taksidimiz ne kadar? Ev diyelim sadece. Bakın ev ne kadar gençler? 1800 TL. Bakın 600 TL 36'ya karşılık geliyorsa 600 TL 636 dereceye karşılık geliyorsa 1800 TL bu bunun gençler 3 katıdır. Bakın şöyle yapayım. Bu bunun 3 katı olduğu için bunu x dersem bunun da 3 katı x ne olmak zorunda gençler? Yine bu 3 katı büyümüşse bu da 3 katı büyüyecek. 36 çarpı 3 ne olacak gençler? 108 olacak. Yani biz bunların artık daire grafiklerinin neyini bulduk gençler? Bakın şöyle açılarını bulduk. Yani biz burada bir daire grafiği yapmış olursak, burada bir daire grafiği yapmış olursak gençler, bakın şurada ben size daire grafiğini şurada göstereyim.
Evet, şurada daire grafiğini yapmış olursak gençler bakın. Şimdi bizim için en küçük şöyle bir merkez açı alalım. İlk önce 54 derece, 72 derece, 36 derece, 90 derecemiz var. Bir 90 dereceyi şu şekilde çizmek daha kolay. Bu 90 derece gıda olsun gençler. Ondan sonra 72 derecede gençler şöyle tam açı değil. O da şöyle olsun. Bakın. 36 derecede bunun yarısı kadar. Evet. 90'ı yaptık. 36, 71'de 108 var. 108. Şimdi şu açıları yazalım isterseniz. Karışmasın. İlk önce burası 90 dereceydi. Burası 72 derece. Burası da şurası da 36 derece. Aynı şekilde sonra 54 derece gençler. Biraz buradan fazla. Burası 54 derece. Ve şu kalan da gençler ne kadar? 108 derece. Bu şekilde daire grafiğini gençler çizmiş oluyorsunuz. Biz de bu şekilde yapmış oluyorsunuz. Bakın 360'a göre oranlayın. Artık ondan sonra birbirine katı olanları gördüğünüz zaman direkt gençler yaparsınız. Evet gençler, şimdi ise diğer sayfaya geçelim. Yukarıda sütun grafiğinde Mesut Bey'in mağazasında bir ay içinde satılan ürünlerin satış miktarları verilmiştir. Buna göre sütun grafiğinde veriler daire grafiğiyle göstermek istenirse elektrik süpürgeye ait daire dilimi merkez açısı kaç derece olur diyor gençler. Bakın ilk önce hepsini ne yapmamız lazım? Toplamamız lazım gençler. Bakın hepsini topluyorum. 30. Çünkü toplamını her zaman buluyorum. 30. 30 tane kahve makinesi, 36 tane buzdolabı, 15 tane fırın, 27 tane gençler elektrik süpürgesi, 12 tane de ne olması gerekiyor? Klima olması gerekiyor. Topluyorum. 6, 5, 11. Burası 11, 20, 0 elde var 2. 3, 3 daha 6, 7, 8, 10, 120. Yani gençler 120 tane tüm ürünler 120 taneymiş. Artık bundan sonra ne soruyor bizden? Elektrikli süpürgeyi soruyor değil mi? O yüzden elektrikli süpürgeye göre biz işlem yapmamız gerekir. Nasılmış? Şöyle. 360 dereceye 120 tane karşılık geliyorsa neyi soruyordu? Elektrikli süpürgeyi soruyordu. Elektrikli süpürge kaç tane gençler? 27 tane. 27'ye ne kadar karşılık gelir? Bakın ben size şöyle bir yöntem göstereyim biraz önceki soruda. Bu 3'e bölünmüş.
Aynı şekilde 3'e bölünecek olan bir sayı 27 olacak. O yüzden x de 27 ile 3'ü çarpınca da aynı cevabı bulursunuz. 27 çarpı 3 de 81 derece yapar. Ya da ikinci yol 360 dereceye 120 ise x dereceye 27'dir. Şöyle içler dışlar çarpımı yaparak yapıyoruz. Buradan şunu yapabilirsiniz gençler. X eşittir. Karşılıklı olanları çarparsınız. Diğerine bölersiniz gençler. Sonra sadeleşmeleri yapmak için başka renkli kalem seçeyim. Bakın şurada şu sıfırla bu sıfırı sadeleştirelim. 12 ile 36'yı sadeleştirirsek burada 3 kalır. X aynı şekilde 3 çarpı 27 de 108 olur gençler. Bu soruyu da gençler bu şekilde çözmüş olduk. Bakın iki yöntemle yapabilirsiniz. Birbirinin katı ise ya da bu şekilde içler dışarı çarpımı yaparak da yapabilirsiniz. Evet gençler, şekildeki daire grafiğinde bir fabrikada çalışan işçilerin mezuniyetlerine göre eğitim durumuna gösterilmiştir. Fabrikada çalışan lise mezunları sayısı 240. Bakın bu sefer tüm kişiyi vermedi bizden. Lise mezunlarını verdi. Lise mezunları neresiymiş gençler? Mavi. Bakın bunların hepsini toplayalım. 45, 75 daha, 120, 120 daha, 240, burası da 120 oluyor değil mi gençler? O 120 derece oluyor yani. Şimdi ilkokul mezunu sayısı diyor gençler bizden. İlkokullar bunlardı. Şöyle yazalım isterseniz. Bu ilkokullar, ortaokullar şunlardı gençler. Şu 75 derece olanlardı. 45 derece olanlar da üniversite mezunuydu. Evet, şimdi bundan sonra artık orantı yapıyorum. Nasıl orantı yapıyorum gençler? Şöyle. Lise mezunları 240. Lise mezunları kaç derece gençler? 120. A şıkkını yapalım ilk önce. 120'de 120 derecede 240 kişi ise aynı şekilde yine ilkokul mezunları da 120 kişi olduğu için hiç işlem yapmadan direkt burasında 240 diyebilirsiniz gençler. Yani ilkokul mezunları nedir? 240 kişidir. Şimdi ise B şıkkına bakalım. Ortaokul mezun sayısı diyor gençler bakın. 120'de 240 kişi ise 75 derecede kaç kişidir diyelim gençler. Bunu yaparken de şu şekilde bakın. Katıyla yaparsanız daha kolay olur. Bu bunun iki katı. Bu da bunun iki katı olduğu için x'imiz gençler ne olması gerekiyor? 150. Demek ki ortaokul mezunları ne kadar? Bunlar gençler 150 ortaokul mezunlarıdır. Bakın 150 ortaokul mezunudur gençler.
C şıkkı da üniversite mezunları diyor. Yine aynı şekilde yine aynı orantı yapalım. 120'de 240 kişi ise, 120 derecede 240 kişi ise 45 derecede kaç kişidir diyoruz gençler. Yine bakın birbirinin katı var. Çünkü bakın bu buranın iki katı. 2 ile çarpılmış. Bunu da 2 ile çarparsam x'imiz ne olacak gençler? 90 kişi olacak. Bunu da bu şekilde çözmüş olacaksınız. Evet gençler, şimdi ise diğer sayfaya geçelim. Bakın aslında bu konu çok kolay bir konudur. Sadece istenen ve verilenleri karşılaştırıyorsunuz. Evet. Yukarıda sütun grafiğinde Zeynep'in bir kutuda bulunan sakızların türlerine göre dağılımı gösterilmiştir. Bu dağılımın daire grafiğiyle gösterimi aşağıdakilerden hangisidir diyor gençler. Evet. Şimdi ilk önce tüm sakızların hepsini topluyoruz. Toplam vişneli 6, burası 10. Toplayalım gençler hepsini. 6 artı 10 artı 4 artı 8 artı 2 artı 6. Değil mi gençler? Evet, 4 topladık. 4 artı 8 artı 2 artı 10. Topladığımız zaman 6, 10, 16, 20, 28, 30, 36. Toplam 36 tane sakız var bunun. Toplam sakız sayısı diyelim. Artık bundan sonra ne yapacağız gençler? Oranlayacağız. Nasılmış? Şöyle yapıyorduk bakın. İlk önce vişneliye bakalım. Nasıl yapıyorduk? 36 tamamı 36'da 6 ise 360'da ne kadardır diyorsunuz. Değil mi gençler? Bunu yaparken ben size nasıl bir yol göstermiştim? Şu şekilde kısa bir yol göstermiştim. Bu 6'ya bölünüyor. Bu da 6'ya bölündüğü için vişneli kaç derece olacak gençler? 60 derece olacak. Şimdi ise naneliye bakalım. Yine aynı şekilde 36'da 10 ise 360'da kaçtır gençler? Bakın şimdi ise şöyle bir orantı yapabilirsiniz. Bu bunun 10 katı ise bu da bunun 10 katı olacak. X'imiz de 10 çarpı 10 gençler ne olmak zorunda? 100 olmak zorunda. Evet. Şimdi ise neyi yapalım? Çilekliyi yapalım. Çilekli de gençler nedir? Bakın yine 36'da 4 ise 360'ta ne kadardır? Yine aynı kat var değil mi? Değil mi gençler? Bakın yine aynı kat var. Bu bunun 10 katı. Bunun da 10 katı olacak. 10 ile çarptığımız zaman x ne olmak zorunda gençler? 40 olmak zorunda. Bakın böyle yaptığınız zaman çok daha pratik oluyor. Şimdi ise neye geldim? Karpuzluya geldim. Karpuzluya geldim.
Evet, karpuzlu gençler. Bakın karpuzlu 300, yine 36'da 8 ise diyeceksiniz. Çünkü 36'da 8 tane karpuzlu varsa 360'da ne kadardır diyorsunuz. Yine bunun 10 katı, kalemi değiştirelim daha iyi olur. Bu bunun bakın 10 katı gençler. Bakın 10 ile çarpılmış. Bunu da 10 ile çarpalım. X'imiz ne kadardır? 80'dir. Şimdi ise elmalıya bakalım. Yine aynı oranımız var. 36'da 2 ise 360'da ne kadardır diyoruz. Yine 10 katı oranından bakın. 10 ile çarpılmış. Bunu da 10 ile çarpalım. Burası ne olacak gençler? 20 olacak. Şimdi ise en son sade kaldı. Yine aynı oranı yapalım. 36'da 6 ise 360'da ne kadardır? Evet gençler bakın yine aynı oranımız var değil mi? 10 katı. Bunun da 10 katı. X ne olacak gençler? 60 olacak. Şimdi ilk önce vişneli ne kadar da 60 dereceydi. Vişneli 60 olan hangisi var? Bakın vişneli 60. Bu 60 var. Bu B şıkkı olmuyor. Gençler bu D şıkkı da olmuyor. Ondan sonra naneli 100 derece. Naneli 100. Bu naneli de 100. Tamam, oradan eleyemiyoruz. Çilekli 40 derece. Burada bakın çilekli 60 derece göstermiş. Burada çilekli 40 derece. O yüzden cevabımız C şıkkıdır. Evet gençler, bu soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. Bakın soru aslında çok kolay. Sadece yapacağınız orantıyı doğru kurarsanız her türlü soru tarzını çözersiniz. Sadece ne istiyor, ne istemiyorsa ona göre işlem yapacaksınız. Evet gençler, diğer soru tarzlarını, mantık muhakeme sorularının tarzlarını çözeceğim. Lütfen ikinci videoyu mutlaka dinleyin. Kendinize güvenin gençler. Çalışın, planlı bir şekilde çalışın. Siz de başardığını göreceksiniz. İyi günlerde ve esenle kalın.